Şöyle sayfaya bir F beş atıyorum, bakalım izlenmeler gelmeye başlamışlar mı? Ve şu an gördüğünüz gibi iki bin altı yüz yetmiş bir tane totalde izlenme olmuş. Yavaştan gelmeye başlamış izlenmeler. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram Reels izlenme hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu videomuzu atabildiğimiz kadar izlenme atacağız. Şu an gördüğünüz gibi videomuzda bin altı yüz doksan bir tane totalde izlenme bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan izlenme, beğeni, takipçi göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlarda aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında da mevcut bu arada. Sitemizin ismi anabaynews nokta com, bunu açıklama linklerinde bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenli olan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretli yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde ilk önce ücretsiz üye ol bölümünden siteye bir kayıt oluyorsun. Sonra buradan giriş yapa gelip kullanıcı adı ve şifreni girerek giriş yap. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiyeniz sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Buraya bilgilerini girerek güvenli olarak ödeme yap. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş ödemelerinize de göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut sitede, kaydırarak da göz atabilirsiniz. Ben şöyle hemen Instagram Reels izlenme beğeni kaydetmeyi seçiyorum. İsterseniz buradan video izlenmeyi de seçebilirsiniz. Seçtikten sonra buraya linkiniz, hemen şuradan Instagram hesabımızdaki videonun bağlantısını kopyala diyorum. Aldıktan sonra arkadaşlar buraya miktar minimum maksimum bir milyona kadar sipariş verebilirsin. bin tane izlenme gördüğün gibi üç lira seksen altı kuruşa mal oluyor. Sipariş ver diyorum ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Ve sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde aşağı tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa belli bir aboneye de sahipsen sitenin beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşında belli bir ücret alabilirsin. Buradan da göz atabilirsin. Eğer YouTube kanalınız yoksa bu arada satış ortaklığı bölümü bulunmakta. Buradaki davet linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsin. İster tanıdın ister tanımadın fark etmez. Bu linkinle her davet ettiğinde onlar her harcama yaptıklarında sen de para kazanıyorsun. Komisyon oranı yüzde beş, yüzde beş oranında bir kesinti uğrar para.
Asgari ödeme arkadaşlar yirmi T L, yirmi T L'nin üzerindekinde paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı evet olması durumunda da destek sisteminden de iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan önceki destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Veya can destek aktif olan can desteği de yazabilirsiniz. Oradan da bir iki üç dört dakika içerisinde size geri dönüş sağlanıyor. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da gördüğünüz gibi tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Bekliyor, yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Hemen şuradan şöyle Instagram hesabımıza geliyorum. En son bin altı yüz doksan bir tane izlenmemiz bulunmaktaydı. Şöyle sayfaya bir F beş atıyorum. Bakalım izlenmeler gelmeye başlamışlar mı? Ve şu an gördüğünüz gibi iki bin altı yüz yetmiş bir tane totalde izlenme olmuş. Yavaştan gelmeye başlamış izlenmeler. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli olan ucuz bir şekilde takipçi beğeni izlenme satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Bir takip videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.